kara kara kaşlar Yasir, Asıyam sende Uluslararası Yörük Türkmen Festivali başladı. Dördüncü kez Antalya'da kurulan çadırlarda unutulmaya yüz tutmuş tatlar ve geleneksel kıyafetler festivalce yerlerini aldı. Bizler Antalya'nın yerlisi olarak yörük kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. Nerede duman titiyorsa biz oradayız. Bugün de dediler Antalya duman titiyor, biz de buraya dumanı tüttürmeye geldik. Festivalin dördüncü yılında olması bizim için çok önemli. Yörük Türk'ün özüdür. Ben Türk'üm diyen herkes yörüktür. Çok beğeniyoruz, hoşumuza gidiyor. Beğersene geliyoruz. Kültürümüzü gelecek nesillere taşımak için buradayız. İzmir yolundan geliyorduk, gördük hemen girdik. Dört yıldan beri biz buradayız. Gittikçe daha da güzelleşiyor, daha da güzel oluyor. Good. Ankara'dan geldik. Çok güzel bulduk. Muazzam bir ortam. Kıl çadırlarda büyüdük. Çok keçi, koyun, inek büttük. Mutluyum yani böyle bir geleneğin Antalya'mızda olması. Bütün Türkler bir arada. Hepimiz çok eğlendik. Bütün çadırları gezdik. Dünyanın dört bir tarafından aynı kültürü paylaşan insanlar bir araya toplanıyor. Sadece o bile yeter. Şu bayraklara bak. Bu yeter. Çadırlara gittiğim zaman da heybeleri gördüm. Rahmetli babamlar onlarla gübreler atıyordu, omuzlarını atıyordu. Gözümde canlandı ya yani hepsi. Döşem altının kültürünü, halısını, zeytinini, yağlarını halkımıza göstereceğiz. İpek de bir arada kullanıldığı, Yüzyıllardan beri süre gelen bir sanatı icra ediyoruz. Hem oyuncakların tarihini anlatıyoruz hem de günümüzdeki kullanım şekillerini insanlara anlatıyoruz. Kültürün yaşatılmasını hep beraber istiyoruz. En büyük Muhittin Başkan.